Soru 5. Aşağıdaki kuvvet serisinin yakınsaklık yarıçapını, mutlak yakınsaklık aralığını ve yakınsaklık aralığını bulunuz. N birden sonsuza x eksi 3 üzeri n bölü 2 üzeri n çarpı karekök n şeklinde bir kuvvet serisi verilmiş. Bunu kuvvet serisi yapan şey içerisinde x eksi 3 üzeri n'in bulunması. Bu şekildeki sorularda kuvvet serilerinin yakınsaklık aralığı, yakınsaklık yarıçapı gibi şeyleri bulmak için her zaman oran testini kullanarak başlayacağız. Oran testiyle başlıyoruz. Limit n sonsuza giderken oran testinde an artı 1 bölü an küçük 1 olduğunda oran testi yakınsak sonucunu bulur. Biz de bunun ne zaman hangi x değerleri için bu limitin sonucunun birden küçük olduğunun peşine düşüyoruz. Neden oran testi kullanılıyor? İçinde üstel ifade var. Kuvvet serisi üstel ifadeyi otomatikman getiriyor içine. Bu nedenle oran testinin onu çözebileceği hale getirmiş oluyor seriyi. Her zaman oran testiyle bu nedenle ilerleyebiliyoruz. Limit n sonsuza giderken buradaki n gördüğümüz her yere n artı 1 yazıyoruz. X eksi 3 üzeri n artı 1 bölü 2 üzeri n artı 1 çarpı kök içinde n artı 1. Alta bunun aynısını yazacağız ama bunu direkt ters çevirip yanına çarpma olarak yazalım. 2 üzeri n çarpı kök n bölü x eksi 3 üzeri n küçüktür 1 diyoruz. Bunun birden küçük olduğu yerlerde tartışmasız bir şekilde, bunun sonucunu birden küçük yapan x değerlerinde tartışmasız bir şekilde yakınsak olduğunu biliyoruz. Birden büyük olduğu yerlerde ise ıraksak olduğunu biliyoruz. Bizim bilmediğimiz şey 1'e eşit olduğunda bu limitin sonucunun seri yakınsak mı ıraksak mı? Onu da işte uç noktaları getirip burada seriye yerine koyup elde ettiğimiz iki serinin yakınsak mı ıraksak mı olduğuna bakarak karar veriyoruz. Şimdi burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Bununla bu gitti. Burada x eksi 3 kaldı. Bununla bu gitti. Burada 2 kaldı. Tamam. Buradaki mutlak değer içinde kalanları bir yazalım. Onları başa çeksek iyi olur. Buradaki x eksi 3'ü x'li kısmı her zaman bu limitin dışına çekelim. Çünkü limit n sonsuza giderken hesaplama yapıyor. X'li kısımla işi yok. X'li kısmı mutlak değer içinde dışarı çektim. X eksi 3 çarpı limit n sonsuza giderken mutlak değer içindeki çarpma durumundakileri mutlak değer içinde çarpma olarak ayırabiliriz. Bu fikirden başa çekebiliyoruz. Limit n sonsuza giderken yukarıda kök n kaldı. Aşağıda ise 2 tane kök n artı 1. Küçüktür 1. Sonsuza giden limitlerde köklerin içindeki küçük derecelilerin bir önemi yoktur. Tabi bu atma işlemini kesirlilerde yapabiliyoruz. Kesirsizse böyle atma işlemleri yapamazsınız. Önce eşlenik çarpımı ile kesirli hale getirip ondan sonra böyle şeyler yapılabilir. Bu 1'i atabiliriz. Burada kökenler de birbirini götürdüğünde bu limitin sonucunun 1 bölü 2 çıktığını bulmuş oluruz.
X eksi 3'ün mutlak değeri bölü 2 küçüktür 1'e ulaştık. Şu 2 ile bu tarafı çarptık. X eksi 3 küçüktür 2. Mutlak değeri kaldırdık. Eksilisini bu tarafa atıyoruz. Eksi 2, x eksi 3, 2. 3'ü her iki tarafa attık. Bu taraf 5, bu taraf 1. İşte. Şimdi x'in 5 ile 1 aralığındaki değerlerde yakınsak olduğunu kesin olarak bulmuş olduk. Burada bulduğumuz yakınsaklıklar da aynı zamanda mutlak yakınsaktır. Çünkü onu mutlak değer içine atarak yaptık. Bu aralıktaki bütün x'ler hem yakınsaklık aralığında var hem mutlak yakınsaklık aralığında var. Mutlak yakınsaklık sadece uç noktaların olursa birinde gerçekleşmez. O koşullu yakınsaktır. Çıkarsa uç noktalardan birinde sadece koşullu yakınsak çıkacak. Çıkarsa o da. Şimdi uç noktaları geçip onların, şimdi biz şunu da biliyoruz. X 5'ten büyükken, x 1'den küçükken de kesin ıraksak olduğumuzu biliyoruz. Bizim sadece şüphede olduğumuz noktalar x1, x5 iken seri yakınsak mı ıraksak mı? Önce x eşittir 1'i deneyelim. X eşittir 1'i götürüp seride koyuyoruz şimdi. N 1'den sonsuza. Buraya 1 koyarsak burası eksi 2 üzeri n bölü 2 üzeri n çarpı kök n olur. Buradan bunlar birbirlerini götürürler. Bunu eksi 1 üzeri n çarpı 2 üzeri n deriz. 2 üzeri n'ler birbirini götürür ve seri şöyle bir hale gelir. N 1'den sonsuza. Eksi 1 üzeri n çarpı 1 bölü kök n. Şimdi bu koşullu yakınsak mı, mutlak yakınsaklık mı kontrol edilmesi gereken. Çünkü bir alterne seri çıktı. Burada şimdi önce mutlak yakınsaklık testini yapıyoruz. Yakınsak mı? Bir önceki sorumuz da böyleydi. Bunu mutlak değer içine atıyoruz. Mutlak değer içine attıktan sonra ortaya çıkan seri yakınsak mı diye bakıyoruz. N 1'den sonsuza 1 bölü kök n. Bu bir P serisi, çok uğraşmaya da gerek yok. P serisi ve P'si de kaç bunun? Üssü n üzeri 1 bölü 2'dir kök n. 1 bölü 2'dir. Küçük eşit 1 şartını sağladığı için bu ıraksak. Yani ne anladık biz buradan? Mutlak yakınsak değil bu. Mutlak değer içine attıktan sonra çıkan seri yakınsak olmuyor. Mutlak yakınsak değil. Şimdi koşullu yakınsağa geçiyoruz. Koşullu yakınsaklık olması için mutlak yakınsaklığın gerçekleşmemiş olması lazım. Yani oraya mutlak yakınsak değil demiş olmamız lazım ve alterne seri testine geçeceğiz. Alterne seri testi.
Onun 3 şartı vardı. Birinci şart, buradaki 1 bölü kökenin eksi 1 üzeri n dışında kalan kısım için konuşuyoruz onu. An diyelim ona. 1 bölü köken, burada n birden sonsuza kadar koyduğumuz bütün n değerleri için hep pozitif değerler vermesi lazım. Hep pozitif n 1, 2 sonsuza kadar diyelim. Birinci şartı sağlandı. İkinci şartı bu AN'in azalan olması lazım. AN 1 bölü köken, bunun azalanlığını da AN artı 1'den AN'i çıkarttığımızda sonucun negatif, her n için negatif olmasından gösterir. 1 bölü kök içinde n artı 1 eksi 1 bölü kök n. Buradaki 1 bölü kök n payda küçük olduğunda daha büyüktür. Bu daha büyük olduğu için küçükten büyük çıktığı için her zaman bu sıfırdan küçük olur. AN artı 1 eksi AN sıfırdan küçük olduğu için her n değerinde biz AN için azalandır diyoruz. İlk şartımız pozitif olması, ikinci şartımız azalan olması. Bu da gerçekleşti. Şimdi üçüncü şarta geldiğimizde de limitine bakacağız. Limitinin sıfır çıkması gerekiyor. Üçüncü şart limit n sonsuza giderken 1 bölü köken sıfır olması lazım. Alt tarafın derecesi daha büyük olduğu için bu limitin sonucu sıfıra yakınsar. Bunun sonucu da sağlanmış oldu. Bu üç şart da sağlandığı için bu koşullu yakınsak bir seridir. Buradaki serimiz koşullu yakınsaktır. Yani anladık ki x eşittir 1 için seri koşullu yakınsaktır. Mutlak yakınsaklık aralığında bulunmayacak. Yakınsaklık aralığında bulunacak x eşittir 1. Ama mutlak yakınsaklık aralığında bulunmayacak. Devam ediyoruz. Diğer bir uç noktamız vardı bizim. 5. Bir uç alterne seri ürettiyse diğer uç çok kolay olacaktır. O alterne seri üretmez. N birden sonsuza. X yerine gidip 5'i koyacak olursak bir ne çıktığına bakalım. X yerine 5 koyarsak yukarısı 2 üzeri n eder. 2 üzeri n'ler birbirini götürür. Direkt 1 bölü köken kalır serinin içinde. 1 bölü köken. Bu da çok açık bir şekilde. Burası eğer yakınsak çıkarsa bu mutlak yakınsaklık aralığında olur. Koşullu yakınsak sadece alterne seri olan bir yerden gelebilir. Ama buna baktığımızda bu bir P serisi. Ve P'si kaç bunun? 1 bölü 2. Küçük eşit 1 olduğu için ıraksak. Yani bu x eşittir 1, x eşittir 5 ne koşullu yakınsakta ne yakınsak aralığında ne mutlak yakınsak aralığında, hiçbirisi de değil. Ve buradan sonuca gelelim. Şimdi bize sorulmuş olanlar neydi? Sorulmuş olanları sırayla cevaplamaya başlıyoruz. Yakınsaklık yarıçapı. Yakınsaklık yarıçapı, yakınsaklık aralığının genişliğinin yarısıdır. Bizim şimdi öncelikle yakınsaklık aralığını yazalım. Mutlak yakınsaklık diye sınıflamıyoruz. Yakınsaklık aralığı. Nerelerde yakınsak çıktık biz? 1 ile 5 aralığı kesinlikle yakınsak. Bir de ekstradan 1'de koşullu yakınsak, o da yakınsaklık aralığında. 5 ise ıraksak çıktı. Tamam, yakınsaklık aralığımız bu. Şimdi yakınsaklık yarıçapını bu aralığın genişliğinden bulabiliriz. Dahiliyetleri bilmemize gerek yoktu yakınsaklık yarıçapını bulurken de. Ben orayı da yaptım. Yakınsaklık yarıçapı bu genişliğin yarısıdır. Üstten 6 çıkartıp 2'ye böleceğiz. Yarısına ulaşmak için. Yakınsaklık yarıçapımız 2'dir. Bir de bize mutlak yakınsaklık aralığı sorulmuştu. Yakınsak aralığı. Bir koşullu yakınsak olduğu için onu 1 ile 5 aralığı olarak söyleyeceğiz. Koşullu yakınsak ise x eşittir 1'dir. Onu soru sormamış. Ama ekstra bilgi olarak söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı bu şekilde bulunmuş olur. Burada bu sorumuzu noktalıyoruz.